Herkese merhabalar, MathMan kanalına hoş geldiniz. Ben Yaşar Hocam sevgili arkadaşlar. Faktöriyeli öğrendik. Şimdi bolca soru çözme zamanı. Faktöriyelden herhangi bir eksiğimiz kalmayacak. Tüm mantığı kavrayacağız buradaki sorularla birlikte. Çok güzel sorular seçtim sizler için. Şunu söyleyeyim, bir önceki konumuz sayı basamaklarından kalan set yetmiş dört ve set yetmiş beş vardı. Onu asal sayılar videosunda çözeceğim. Yani bir sonraki videoda oradaki soruları da çözeceğim. Orada size mutlaka göstermem gereken bir yer var ama asal sayılarda da çözeceğim sorular onunla benzeşeceği için onların ikisini birlikte göstermek istedim. Yani asal sayıların etkili matematik videosunda onları çözeceğim. Şimdi hazırsanız faktöriyelden sizler için seçtiğim şahane soruları çözmeye başlayalım. Evet, ilk sorumuza başlayalım. Diyor ki sonucu kaçtır? Buradaki kısımda bakın şöyle şuraya bir zoom yapıyorum. Bakın on bir faktöriyel var, on faktöriyel var. Şimdi bu on bir faktöriyeli ben on bir çarpı on faktöriyel şeklinde yazabilirim. Bakın burada da on faktöriyel var, burada da on faktöriyel var. Ben bunu on faktöriyel parantezine alırsam burada ne kaldı? on bir. Arada ne var? Eksi. E burada ne kaldı? Bakın gördüğünüz üzere iki kaldı. on bir eksi iki. Yani şöyle yazdım. Yani burası ne oldu? on faktöriyel çarpı dokuz oldu. Bölü. Aşağıya baktığım zaman burada küçük olan ne? yedi faktöriyel. Yani sekiz faktöriyel sekiz çarpı yedi faktöriyel şeklinde yazılabilir. Şimdi yedi faktöriyel ortak. Bunun parantezini aldığım zaman yedi faktöriyel parantezini şurada alayım. yedi faktöriyel parantezini aldığım zaman bakın burada yedi faktöriyel vardı, bir kaldı. Arada artı var. Bir de buradaki sekiz var. Bakın böyle yazdım. Bu da ne oldu? yedi faktöriyel çarpı dokuz oldu. dokuzlar birbirini götürdü. on faktöriyeli yedi faktöriyele böleceğim. on faktöriyel dediğimiz on çarpı dokuz çarpı sekiz çarpı yedi faktöriyeldir. E buradaki yedi faktöriyel yedi faktöriyeli götürsün. on çarpı dokuz çarpı sekiz. Yani on çarpı dokuz çarpı sekiz de dokuz kere sekiz yetmiş iki. yetmiş ikiyi on ile çarparsak da yedi yüz yirmi gelmiş oluyor. Gayet hani bir önceki kısımda öğrendiğimizi tekrar uygulatmış oldum. Geldik buraya, sonucu kaçtır diyor. sıfır faktöriyel sonucu bir. üç faktöriyel bölü iki faktöriyel sonucu üçtür. Neden? Çünkü üç çarpı iki çarpı bir, iki çarpı bir, üç kaldı. beş faktöriyel bölü dört faktöriyel sonuç beştir. Böyle devam ediyormuş. En son doksan dokuz faktöriyel, doksan sekiz faktöriyel. Bu da doksan dokuz çıkıyor. O zaman birden doksan dokuza kadar olan sayıların toplamı buradaki kısımda. Tabii ikişer ikişer artarak. Bizim için bunun formülünü ezberlememize gerek yoktu. Terim sayısı çarpı ortanca terim. Önceki terim sayısını bulalım. doksan dokuzdan son terimden ilk terimi çıkarıp ikişer ikişer arttığı için ikiye bölüyorum. En sonda bir ekleyeceğim. doksan dokuz eksi bir doksan sekiz. ikiye bölersek kırk dokuz, bir eklersek elli. O zaman gördüğünüz üzere elli tane terim varmış burada. Peki ortanca terim bulalım. Son terim artı ilk terimin ortalaması. Yani yüz bölü ikiden elli. O zaman elli ortanca terim, elli terim sayısı, terim sayısı çarpı ortanca terim bize terimlerin toplamını verir. Cevabımız buradaki gibi iki bin beş yüz oluyor bu kısımda. Geldim buraya. Bana bir mantık vermiş. Mantığımız şu. Eğer diyor mavi yerdeyse Böyle başlıyor. Burada ne yazıyorsa onun bir fazlası kadar faktöriyele kadar gidiyor. Yani o kadar sayıya kadar çarpılıyor. Eğer diyor şöyle pembedeyse birden başlayıp onun üç eksiğine kadar olan sayılarla çarpıp yani aslında üç eksiği faktöriyel olmuş oluyor. Şimdi hemen bunu yapalım. Şimdi dokuz mavide bir fazlası kadar faktöriyel aslında. Bu on faktöriyel. on bir üç eksiği kadar yani sekiz. O zaman bu sekiz faktöriyel. sekiz bir bir fazlası dokuz faktöriyel. üç eksiği sekiz faktöriyel, arada artı var. Devam ediyorum. üç eksiği olacak dokuz faktöriyel. üç eksiği olacak on faktöriyel. Buraya kadar geldik. Şimdi hadi gelin başlayalım. Şimdi şurada gördüğünüz üzere bakın şuradaki kısımda on faktöriyel sekiz faktöriyel. Bu on faktöriyel on çarpı dokuz çarpı sekiz faktöriyel şeklinde yazılabilir. Bir de eksi burada sekiz faktöriyel var. Bakın sekiz faktöriyel ve sekiz faktöriyeli paranteze alırsam şöyle. Şöyle aldım. Burada ne kaldı? on çarpı dokuz yani doksan. Bir de burada eksi bir. Bakın tekrar çarpın. Aynısı geliyor. Eksi bir kaldı. Geri geliyorum. Bölü. Buraya geldim. Burayı da sekiz faktöriyel parantezine alıyorum. Artık tek tek yazmama gerek yok. Bundan sekiz faktöriyeli çekersem geriye ne kalır? dokuz kalır. Arada ne var? Artı var. sekiz faktöriyelin kendisini dışarı çektiğim için bir var. Buraya kadar geldim. Bu sekiz faktöriyel sekiz faktöriyeli götürdü. Artı. Geldim buraya. Burada dokuz faktöriyel var. Burada on faktöriyel var. Bunlar sadeleşir. Aşağıda sadece on kalmış olur. Çünkü o birden ona kadar, o da birden dokuza kadar olanların. Şimdi bunu doksan eksi bir ne oldu? seksen dokuz. dokuz artı bir on. Artı bir bölü on. seksen dokuz bölü onla bir bölü onu toplarsam doksan bölü on olur. Cevabımız da buradan dokuz gelmiş oluyor bu soru itibariyle diyebiliriz. Evet, geldim yan tarafa. Bakın burada hoş bir tane soru var. Bu sefer bize problemli bir şekilde sormuş. Sorun yok, biz yine yapacağız. Diyor ki iki turdan oluşan bir bilgi yarışmasında internet üzerinden online şekilde iki grup arasında yapılmıştır. Gruptaki kişi sayıları ve aldıkları puanlar aşağıdaki tabloda verilmiştir diyor. Birinci gruptaki birinci grupta kişi sayısı birinci turda bu kadarmış. Aldıkları kişi başı alınan puan buymuş. Kişi sayısı buymuş. Kişi başı alınan puan buymuş. İkinci grupta kişi sayısı, kişi başı alınan puan, kişi sayısı, kişi başı alınan puan. Okey. Birinci tur ve ikinci turda alınan puanlar yarışmanın sonunda toplanmış ve birinci grubun puanı ikinci grubun puanının on sekiz katı olduğu görülmüştür diyor. Şimdi hemen bakalım. Siliyorum. Birinci grup burada. Birinci grubun aldığı puanlar. Kişi sayısı birinci turunda bu kadarmış. Şu kadar puan almış her biri. O zaman bu ikisini ne yapacağız? Çarpacağız. Bakın yazıyorum. Bakın. N artı iki N artı iki faktöriyel çarpı N artı üç. Bu birinci turda aldıkları puan. Birinci grubun.
Şimdi birinci turda ve ikinci turda alınan puanlar yarışmanın sonunda toplanmış. Birinci grubun puanı ikinci grup. Evet. Şimdi ikinci turda aldıkları puana bakıyoruz. Şu an hala birinci gruptayız. Bu kadar kişi var. Bu kadar puan almış. O zaman n artı bir faktöriyel çarpı n artı iki puan almış. Peki bunları toplarsam şu an birinci grubun birinci turda aldığı puanlar, birinci grubun ikinci turda aldığı puanlar. Şimdi bunları daha düzgünce toplamak adına şöyle yapabilirim. Bakın şu gördüğünüz şey n artı iki faktöriyel n artı üç ile çarpılmış ya. Aslında bu ne demek? N artı üç faktöriyel demek. Çünkü n artı ikiye kadar olan sayılar çarpılmış zaten. Bir de n artı üç ile çarptım. N artı üç faktöriyel demek. Bakın burada n artı bir faktöriyel n artı iki ile çarpılmış ya. Bu da n artı iki faktöriyel demek. Çünkü neden? Zaten birden n artı bire kadar olanları çarpmış. Bir de yanına n artı ikiyi çarpmış. O zaman n artı iki faktöriyel oluyor. Şimdi geldik diğer grubumuza. İkinci grubumuza. İkinci grubumuz birinci turda n faktöriyel kişi n artı bir puan almış her biri. Artı ikinci turda da n eksi bir faktöriyel kişi n puan almış. Şimdi burada da şu gördüğünüz şey n artı bir faktöriyeldir. Çünkü n faktöriyelle n artı bir çarparsan n artı bir faktöriyel olur. Bakın yazıyorum. N artı bir faktöriyel olur. Geliyorum buraya. E, n eksi bir ile faktöriyelle n'i çarparsak bu da n faktöriyel olur. Çarpı n faktöriyel olur. Çünkü birden n eksi bire kadar olan sayılar çarpılmış. Bir de yanına n çarpılırsa o zaman birden n'e kadar olan sayıların çarpımı olur. Bu da bu oldu. Tabi arada ne var? Artı var şöyle. Şuradaki artıyı yazdım. Şimdi bakın bu birinci grubun aldığı puan. Bu ikinci grubun aldığı puan. Diyor ki birinci grubun puanı ikinci grubun puanının on sekiz katı olduğuna göre. Şimdi ben eşitlik sağlayacağım ya, arada eşitlik olacağına göre o zaman on sekiz ile şunu çarpmam gerekiyor. Şunu on sekiz ile çarpmam gerekiyor ki ben burada ikisi arasında eşitlik sağlayayım. Şimdi buraya kadar gelmişim. Okey, on sekizde yazdım. Şimdi geri kalan benim işlemim. Şimdi bakın burada n artı üç faktöriyel var. Burada n artı iki faktöriyel var. Ben bu ikisini de n artı iki faktöriyel parantezine alırım. Nasıl aldım? Burada n artı üç faktöriyel vardı ya. Sen burada n artı birden n artı ikiye kadar olan sayıları çektiğin zaman geriye ne kaldı aslında? N artı üç kaldı. Zaten şurada görüyorsun bak. N artı ikiyi çektin. Geriye n artı üç kaldı. Artı e bunun kendisini çektin zaten. Geriye bir kaldı. Şöyle. Yani şu içerisi ne oldu? N artı dört oldu. Bakın silip tekrar yazıyorum. Şuraya n artı dört yazıyorum. Şöyle. N artı dört. Geldim buraya. Şimdi bakın n artı bir faktöriyel n faktöriyel. Ben bunları n faktöriyel parantezine alabilir miyim? Alırım. Neden? Çünkü bakın n artı n faktöriyel parantezine alsam burada ne vardı? N faktöriyel çarpı n artı bir. Burada ne kaldı aslında? N artı bir faktöriyelde. Bir tane n artı bir kaldı. Arada artı var. Bir de n, n faktöriyelin tamamını çektiğim için bir kaldı. Yani burası aslında ne oldu? N artı iki oldu. Tekrar siliyorum. N artı iki yazacağım.
Şuraya n artı iki yazdım. Bir de burada çarpı on sekizimiz var. Bunu unutmayalım. Bunlar böyleymiş. Mükemmel. Şimdi bunları birbirine götüreceğim. Bir şekilde bir hareketler yapacağım ve götüreceğim. Bakın. Şimdi izleyin. Eşitliğin iki tarafı bu. Burada n artı iki faktöriyel var. Burada n faktöriyel var. Bunların ikisi farklı eşitlikte. Bunlar bir sadeleşir. Yani birden n'e kadar olan sayılara böldük. Burada ne kaldı geriye? Şurada. N artı bir kaldı. Ve n artı iki kaldı. Burada bir de n artı dört var. Eşittir. Bir de karşıda n artı iki var. Bir de on sekiz var. E şu n artı iki bu n artı iki ile de sadeleşti. Geriye n artı bir ile n artı dördün çarpımının on sekiz olduğu kısım kaldı. Şimdi n artı bir ile n artı dört arasında üç fark var. Aralarında üç fark olup da çarpımı on sekiz olan sayı nedir? altı çarpı üç. O zaman şu altıdır. Şu da üçtür. E altı ve üç ise n buradan ne olacak? N'imiz buradan iki olmalı ki bak ikisini de sağlıyor. N'imiz iki olmalı ki bu sayıyı sağlasın. Cevabımız iki oldu. Yani aynı soru tipini çok tehlikeli bir pozisyona getirmiş aslında ve burada problemleştirmiş bu kısımda. Geldik buraya. Bunu çözün diyor. N kaçtır? Okey. Bakın n artı üç faktöriyel n artı iki faktöriyel bölersek bir n artı üçten bire kadar olan sayıların çarpımı n artı ikiden bire kadar olan sayıların çarpımı. Geriye sadece n artı üç kalır. Çünkü neden? Hepsi birbirini götürdü götürdü götürdü, bu kaldı. Bak n artı dört faktöriyel n artı üç faktöriyel bölersek geriye sadece n artı dört kalır. Bunların toplamı ne oldu? iki n artı yedi eşittir yirmi bir. yediyi karşıya attım. iki n eşittir on dört. N'imiz de buradan yedi gelmiş oluyor. Hemen yedi işaretledim. Yoluma devam ettim. Geldik buraya. Büyük bir kaos var ortalıkta. Bu kaosu düzenlemeye çalışacağız. Şimdi n artı bir faktöriyelin karesinden n eksi bir faktöriyelin karesini çıkarmış. Burada iki kare farkı var. Daha önce işlem yeteneğinde gösterdim size. Neydi iki kare farkı? Bir şeyin karesinden bir şeyin karesini çıkarırsan bunların ikisinin toplamıyla ikisinin farkının çarpımı diye açılır. Şu şekilde açılır. Şimdi burada da ifadelerimizin biri bu karesi alınan, diğeri de bu karesi alınan gördüğünüz üzere. O zaman ben burada ne yapacağım? Bakın yazıyorum. N artı iki faktöriyel eksi n artı bir faktöriyel önce çıkardım. Çarpı, şimdi toplayacağım bakın. N artı iki faktöriyel artı n artı bir faktöriyel. Bakın karesi alınan iki şeyi önce birbirinden çıkardım. Sonra birbiriyle topladım ve bunları çarpacağım bu şekilde. Şimdi bu durumda şuraya doğru gelelim. Şimdi bak bu n artı iki faktöriyel, bu n artı bir faktöriyel. Daha küçük olan kim? N artı bir faktöriyel. O zaman ben bunu gelip n artı bir faktöriyel parantezine alırsam. Sadece şuradan konuşuyorum.
Ne kaldı burada? Burada geriye n artı bir faktöriyel. Yani birden n artı bire kadar olanları çektin. Geriye sadece n artı iki kaldı. Bir de burada da n artı bir faktöriyel çektin. Eksi bir kaldı. Bir bu tarafta bu kaldı. Şimdi geliyoruz yan tarafa. Çarpı. Burada da n artı bir faktöriyel alıyoruz. Parantezine. Şöyle. Aldım. Burada ne kaldı? Yine n artı iki kaldı. Bir de artı var. Bu sefer bunun tamamını yine çektiğin için artı bir kaldı. Yani bu durumda şöyle oluyor. Şuraları şöyle silelim. Küçük silgiyi alıp. Yani iki eksi birden şurası artı bir kaldı. Şurası üç oluyor. Şurası artı bir oldu. Şurası da üç oluyor. Buraya kadar yapmışım. Şöyle göstereyim. Buraya kadar geldim. Şimdi bölü. Aşağıda ne var? Aşağıda n artı bir faktöriyelin karesi var. Bak n artı bir faktöriyelin karesi. Yani iki tane n artı bir faktöriyel var. Zaten bu iki tanesi şu ikiliyi götürdü. Bir de ne var? Bir de n artı bir var. E, o da bunu götürdü. Geriye sadece ne kaldı? Geriye sadece n artı üç kaldı. Yani n artı üç eşittir otuz ikiymiş. E, üçü karşıya atarsak n'imiz kaç oldu? yirmi dokuz geldi. Cevabımız yirmi dokuz. Gördüğünüz üzere hatasız, sakin bir yolla soruyu çözdüm. Geldim buraya. Yine çok hoş bir soru. Şıklarda da faktöriyel var gördüğünüz üzere. Bir iş yeri n artı bir çalışanına n faktöriyel maaş, n çalışanına da n eksi bir faktöriyel maaş vermektedir. Şimdi mantıken o zaman maaşlara bakın. N artı bir kişiye n faktöriyel maaş verildi. Mesela bunu anlamak bazen zor olabilir. Şöyle diyebilirsin mesela. Mesela on kişiye beş bin lira maaş verildi. yirmi kişiye de on bin lira maaş verildi. Ne yapıyorsun mesela? onla onu çarpı, onla onu çarpı toplam maaşı bulmak için topluyorsun. Yani bu kadar kişiye bu maaş verilmiş. Artı şu kadar kişiye de n kişiye de n eksi bir faktöriyel maaş verilmiş. Maaş verilmiş. O zaman gördüğünüz üzere şu an toplam maaşı buldum. Verilen maaşlar bunlar. Diyor ki bu iş yeri yıllar sonra n tane daha şube açılmıştır. Ve o şubelerde de aynı sayıda çalışanlara aynı maaşlar verilmektedir diyor. Buna göre son durumda bütün şubelerin çalışanlarına verildiği toplam maaş kaç T L'dir diyor. Çok iyi soru. Neden? Burada çok kritik bir şey var. Bak şöyle işaretliyorum. Şöyle bak. N tane daha diyor. N tane daha diyor. Bu daha çok önemli. Yani bir tane vardı. N tane daha. Şimdi bir şubedeki, şuraya şöyle parantez içine alayım. Bir şubedeki maaş bu. Peki n tane daha şube açarsan. Yani bir şubesi var. N tane daha şubesi. Mesela şöyle düşün. Bir şuben var. beş şube daha açtın. Kaç şuben oldu? altı şuben oldu. N tane daha açarsan o zaman da n artı bir tane şuben olur. Yani gelip bunların hepsini bir de n artı bir ile çarpman gerekiyor. Olayımız bitti şu an. Geldik buraya. Şimdi bunu yapacağım.
İzleyin. Şimdi kafayı çalıştırıyorum. Şu ikisi ne oldu? Şu ikisi. Şu ikisi zaten n eksi bir faktöriyel n'i çarptım. Bu n faktöriyel oldu. Şimdi ben buradaki toplama işleminde burada da n faktöriyel var. Burada da n faktöriyel var. Bunları n faktöriyel parantezine aldım. Burada ne kaldı? N artı bir kaldı. Arada ne var? Arada artı var. N faktöriyeli de aldığım için burada da bir kaldı. Çarpı bir de dışarıda ne var? Dışarıda bir de n artı bir var. Şöyle. Peki şu gördüğün yer, şu gördüğün yer. Hemen silgiyi çalıştıralım. Şurası n artı iki olmadı mı? Peki ortamda ne var şu an? birden n'e kadar olan sayıların çarpımı var. N artı bir ile çarptın. E bir de n artı iki ile çarpıyorsun. O zaman bu zaten n artı iki faktöriyel oluyor. Yani birden n artı ikiye kadar olan sayıların çarpımı gelmiş oluyor burada. Olayımızı çözmüş olduk bu kısımda. Şimdi geldik buna. N tane il için yapılacak bir proje kapsamında her ile n artı bir tane kütüphane. Ya o zaman n çarpı n artı bir tane kütüphane yapılıyor. Her kütüphaneye n artı iki tane masa. Yani o zaman bu, bu kütüphane sayısı. Şimdi masa sayısına bakıyoruz. Şimdi n çarpı n artı bir tane kütüphane vardı ya. Masa sayısı da her kütüphaneye n artı iki tane masaysa o zaman bunu gelip bir de n artı iki ile çarpman gerekiyor. Şöyle. Yani kütüphane kadar kütüphane n çarpı n artı bir tane kütüphane var. Her birine n artı iki tane. Yani on kütüphane yirmi tane. on çarpı yirmi yaparsın. Bu kütüphane sayısı, bu da her birindeki masa sayısı. Çarptım, toplam masa sayısını buldum. Her masaya da n artı üç tane sandalye. Her masaya da n artı üç tane sandalye. Yani burada da her masaya n artı üç. O zaman sandalye sayısı da masa sayımız n çarpı n artı bir çarpı n artı iki ya. Bir de bu kadar masaya her birine dediği için o zaman gelip bunu n artı üç ile çarpmam gerekiyor. O zaman ben bunu bulacağım. Bana diyor ki sandalye sayısı hangisidir diyor. Bunu bulacağım. Yani ne oluyor bu? N çarpı n artı bir çarpı n artı iki çarpı n artı üçü bulacağım. Hangisinden gelir? Şimdi cevap Ceyhan bu arada direkt. Neden? Çünkü n artı üç ya. Altta da n eksi bir faktöriyel. Bak izleyin. N artı üçü nasıl açacağım? N artı üç çarpı n artı iki çarpı n artı bir çarpı n çarpı n eksi bir faktöriyel bölü n eksi bir faktöriyel. Şu şunu götürdüğü için geriye bizden istediği kalacak. N çarpı n artı bir çarpı n artı iki çarpı n artı üç kalmış oluyor gördüğünüz üzere. Cevabımız Ceyhan. Diğerlerine bakmaya bile gerek yok. Geldik buraya. A faktöriyel bölü B faktöriyel yüz yirmi. Eşitliğini sağlayan kaç farklı A B ikilisi vardır diye bize sormuş. Şimdi burada ne olabilir? Bir kere birincisi benim aklıma direkt şu geliyor. yüz yirmi faktöriyel bölü yüz on dokuz faktöriyel. Bunun sonucu zaten yüz yirmi çıkar. Çünkü birden yüz yirmiye kadar olan sayıların çarpımı birden yüz on dokuza kadar olan sayıların çarpımı böldüğüm zaman sadece yüz yirmi kalır. Gayet mantıklı. Başka ne yapabilirim? yüz yirmiyi tanıdım ben. yüz yirmi beş faktöriyel. Başka ne yapabilirim? beş faktöriyeli bir faktöriyele bölebilirim. Yani yüz yirmi ya beş faktöriyel. Bunun sonucu da yüz yirmi gelir.
Bir de şeyi hatırladım. bir faktöriyel ile sıfır faktöriyel aynı şeydi. beş faktöriyel bölü sıfır faktöriyel yaptım. Yine sonuç yüz yirmi geldi. Şimdi sonuçta A ve B kaç farklı sayı olabilir? yüz yirmiye yüz on dokuz, beşe bir ve beşe sıfır. üç farklı A B ikilisi alabilir. Ancak bir tane daha var. O da nedir? altı faktöriyel bölü üç faktöriyel. Yani yedi yüz yirmiyi altıya bölüyorum burada gördüğünüz üzere. Bu da yüz yirmi çıkar. O yüzden bir, iki, üç, dört tane, yani dört tane A B ikilisi olabilir. Bakın burada onu, onda gol atmaya çalışıyor zaten sana. Onda golü yemeyeceksin. Bir kere şeyi gördün, hani yüz yirmi yüz on dokuz bunu yazarım. beşe bir yazdığı zaman beşe sıfır da yazabilirim. Bir de başka bir şey olabilir mi diye insanın düşünmesi gerekiyor. altı faktöriyel bölü üç faktöriyel de yine yüz yirmi geliyor. Şimdi bize bunu sormuş. Sayısının birler basamağı kaçtır diyor. Şimdi birler basamağı kaçtır diyor ya. Şimdi sıfır faktöriyel nedir? bir. bir faktöriyel bir. iki faktöriyel nedir? iki faktöriyel iki. üç faktöriyel altı. dört faktöriyel yirmi dört. beş faktöriyel yüz yirmi. Ben neyi biliyorum? beş faktöriyelden sonra hepsinin sonu sıfırla bitiyor. Şimdi bunları alt alta yazıyorum bakın. bir, bir, iki, altı, yirmi dört. Ondan sonra sıfır. Sonra bin faktöriyelin de sonu sonuçta bak sıfır, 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 sıfır diye devam edecek. Şimdi birler basamağını buluyoruz ya. Birler basamağı şuranın toplamından gelecek. Gelin toplayalım. altı, dört, on. Şurada şuna da on dört. on dördün dördü olacak. Yani bunun birler basamağı dörtte bitmiş oluyor buradaki durumda. Şimdi geliyoruz buraya. yedi ile bölümünden kalan kaçtır diyor. Şimdi bak izle. bir faktöriyelin yedi ile bölümünde bir faktöriyel nedir? bir. üç faktöriyel altı. beş faktöriyel yüz yirmi. Sonra yedi faktöriyel diye gidiyor. Şimdi bak şurası çok önemli. yedi faktöriyelin içinde yedi var zaten. Bir sayının içerisinde yedi varsa tam bölünür. O zaman yedi faktöriyel tam bölünür. dokuz faktöriyel tam bölünür mü yediye? O da tam bölünür. Neden? Çünkü dokuz faktöriyelin içinde de yedi var. O yüzden bundan sonraki tüm sayılar tam bölünür. Tam bölünemeyen kısımlar bunlardır. O zaman ben geri kalanları hiç sallamıyorum. Çünkü onlar yediye tam bölünür. İçinde yedi çarpanı var. bir, altı ve yüz yirmi. Topladığım zaman ne oldu? yüz yirmi yedi. yüz yirmi yediyi yediye böldüğüm zaman yüz yirmi altıda var bu arada. Bir kalanını vermiş oluyor. Burada da kalanımız bir geldi. Geldik buraya. Ön yüzü n faktöriyel, arka yüzü n artı bir faktöriyel olacak şekilde iki sayının yazılı olduğu kartlar bir çubuğun üzerinde görseldeki gibi asılıyor. Çubuğun ön tarafında bulunan Merve kartlardaki sayıların toplamayıp birler basamağını A olarak biliyor. Hmm. Merve bunları görüyor. Arkada da n artı bir yazıyor. Yani ne yazıyor o zaman? bir faktöriyel, üç faktöriyel, beş faktöriyel, nokta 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 yüz bir faktöriyele kadar gidiyor. Şimdi ne yapıyormuş? Merve kartlardaki sayıların toplayıp birler basamağını. Hmm. sıfır faktöriyelden itibaren topluyor. Şimdi sıfır faktöriyelin birler basamağı ne? bir. iki faktöriyelin iki. dört faktöriyelin yirmi dört. Yani dört yani birler basamağı. Ondan sonra altı faktöriyel geliyor. Onun sonu sıfır. Şimdi sen bunları toplayıp birler basamağını alırsan bir, iki ve yirmi dördü toplayacaksın aslında. Sonra sıfır geliyor. Topla. Şurayı topladığın zaman dört artı iki artı birden sonu yedi geliyor. Yani son birler basamağını yedi buldu Merve.
Diyor ki Cemal ise çubuğun arka yüzündeki sayıları toplayıp altı ile bölümünden kalanı buluyor. Şimdi çubuğun arka yüzü burada. Şunun sonucu ne? bir. Bunun sonucu altı. Bak bu altıya tam bölünür. Çünkü içinde üç ve iki var. Bu tam bölünür. beş de tam bölünür. Çünkü içinde üç ve iki var. Bundan sonraki her şey tam bölünüyor zaten. O yüzden geriye sadece ne kalıyor? Geriye sadece bir faktöriyel kalıyor. O yüzden onların geri kalan hepsinin bölümünden kalan sıfır. bir faktöriyelin bölümünden kalan da birdir. O da bir bulmuş. Diyor ki A artı B nedir? Biri yedi bulmuştu. Diğeri bir bulmuştu. Toplamları da sekiz oluyor buradaki kısımda. Geldik buraya. D'nin en küçük değerini bulunuz diyor. Şimdi o zaman on iki faktörün içindeki tüm ikileri, tüm üçleri, tüm yedileri çekeceğim. Geri kalan da D olacak. Yazayım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Bak tüm yedi, iki ve üçleri çekeceğim. Bunu hiç sallamıyorum. Bunu sallamıyorum. Bunun içinde sadece üç var. Bunun içinde sadece ikiler var. Bak sallamıyorum. Bak şu beş kalacak. beş çünkü yok orada. altıyı da sallamıyorum. Çünkü içi iki, iki ve üçten oluşuyor. yediyi de sallamıyorum. yedi var çünkü. Orada yedileri de almışız tamamını. E, D'nin en küçük değeri için A, B, C'yi en büyük. Yani tüm hepsini oraya yerleştireceğiz. sekiz de saymıyoruz. ikilerden oluşuyor. dokuz da saymıyoruz. üçlerden oluşuyor. on, iki ve beşten oluşuyor. Buradaki ikiyi sallamıyorum. beşi önemsiyorum. Sonra on birde on biri sallamam gerekiyor. on biri oraya yazamıyorum çünkü. on iki, iki ve üçlerden oluştuğu için on iki, iki çarpı iki çarpı üç. O yüzden on ikiyi de sallamıyorum. Buraya yazarım. Geriye ne kaldı? beş, beş ve on bir kaldı. beş kere beş, yirmi beş. yirmi beş çarpı on birde. yirmi beşi on ile çarp iki yüz elli. Bir tane daha yirmi beş ekle. iki yüz yetmiş beş gelmiş oluyor buradaki ifadenin sonucu. Gelelim buraya. Çok benzer bir kısmı. Yukarıdaki verilen matematiksel terazi sağ kefeye konulan cismin ağırlığı ile sol kefeye konulan cismin ağırlıklarını çarparak karşılaştırıyor diyor. Bu terazinin sağ kefesine on bir faktöriyel ağırlığında bir cisim, sol kefesine de iki üzeri a çarpı üç üzeri b çarpı beş üzeri c gram ağırlığında konulup karşılaştırıldığında sağ kefenin daha ağır bastığını fakat sol kefeye d gram ağırlığı eklenince terazinin dengelendiğini görüyor. En az kaç gramdır? Yukarıdaki sorunun aynısını bu sefer burada sormuş. Hadi bakalım. Yukarıdaki soruyu gördünüz. Bu sefer sizdeyiz. Hadi bakalım. Biri çözdünüz. Bunu çözmeniz gerekiyor. Sizde. Geldim buraya. sekiz faktöriyel çarpı x y küp. X ve y birer pozitif sayı olduğu göre x'in en küçük değeri nedir? Şimdi bakın. Y küpse, y küpse burası. Karşısındaki çarpanlardan üç veya üçün katı kadar olması gerekiyor. Şimdi ne demek istiyorum? sekiz faktöriyel var. Bakın bir çarpı, biri yazmıyorum artık. iki çarpı, üç çarpı, dört çarpı, beş çarpı, altı çarpı, yedi çarpı sekiz. Şimdi bir iki burada var. Bir tane üçümüz burada var. iki tane ikimiz burada var. Bir tane beşimiz burada var. bir iki bir üçümüz var. Burada bir yedimiz var. Burada da iki, iki, iki var. Şimdi öncelikle ikilere bakalım. İkilerden bir, iki, üç.
dört, beş, altı, yedi. Burada iki üzeri yedi geldi. Çarpı üçlere bakalım. bir üçüm var. iki üçüm var. üçün karesi geldi. Bir de üçün karesi geldi. Bir de beşimiz var. Bir de yedimiz var. Şimdi bir de çarpı x'imiz var. Bu neymiş? Y'nin küpüne eşitmiş. Şimdi bu ne demek aslında? Şu demek ki buradaki her şeyden üç ve üçün katı kadar tane olması gerekiyor. Çünkü küpü alınabiliyor. Şimdi burada kaç tane iki var? yedi tane. O zaman senin bu ikiyi dokuza tamamlaman gerekiyor. Çünkü neden? Orada küpü olduğu için, üzeri üç olduğu için orada en az üç veya üçün katı kadar olması gerekiyor orada. Burada o zaman x'in içinde iki tane iki olmak zorunda. Şimdi geliyoruz üçe. üç üzeri iki var. O zaman üç üzeri üç olması gerekiyor. Bir tane üç olmak zorunda. beşten bir tane var. O zaman iki tane beş olmak zorunda. yediden de bir tane var. O zaman iki tane de yedi olmak zorunda. Başka çaremiz yok buradaki kısımda. Şimdi bunları çarpacağız. Hadi başlayalım. beş kere iki on. on kere iki yirmi. yirmi kere üç altmış. altmış. Bir tane daha beşe çarptık altmışı. üç yüz. üç yüz çarpı yedi iki bin yüz. iki bin yüz oldu. iki bin yüz'e de yediyi çarpacağız. on dört bin yedi yüz oldu. Şimdi böyle olursa ne olacak biliyor musunuz? Burası iki üzeri dokuz olacak. Şurası üçün küpü olacak. Burası beşin küpü olacak. Burası da yedinin küpü olacak. Karşıda da şöyle yazacak bakın. Şu y küp ya. iki üzeri üç çarpı üç çarpı beş çarpı yedi diye yazacak. Bunun küpü olacak. Bak neden? Böyle olduğu zaman bak şöyle oluyor. Şuradaki üstler, üst sayılarda göreceğiz. Buradaki üst bunların üstleriyle çarpılıyor. Bakın üç, üç kere üçten burası iki üzeri dokuz olacak. Şurası üç üzeri bir çarptığım zaman üç üzeri üç olacak. beş üzeri bir, beş üzeri üç olacak. yedi üzeri bir, yedi üzeri üç olacak. Yani karşıdaki çarpanlardan üç veya üçün katı kadar tane bulunması gerekiyor bu kısımda. Geldik buna. A, B, C, D ve X birer doğal sayı diyor. Olacak şekilde hangisi olabilir demiş. Ben şıkları deneyeceğim. Direkt doğru şıkkı deniyorum bu arada. Doğru şık D. Direkt deniyorum. Bu deneme yanılma sorusu. Başka bir çözümü yok. A faktöriyel dokuz faktöriyel. B'miz yedi faktöriyel. C'miz, C'miz burada ne? iki faktöriyel. D'miz üç faktöriyel. X'imiz de üç. Yani üç faktöriyel üzeri iki. Bu oluyor mu? Bir kere benim yedi faktöriyele kadar her şeyim var burada. dokuz. Ne kaldı geriye dokuz faktöriyelde? sekiz ve dokuz kaldı. Şimdi sekiz ve dokuzu buradan getirebileceğim mi? Burada ne kaldı? iki kaldı. üç faktöriyel nedir? iki çarpı üçtür. Bunun karesini almış. O zaman ikinin karesi çarpı üçün karesi. Bak şuradan sekiz gelir. iki çarpı iki çarpı iki. Yani şu iki kere iki üzeri iki dört, yani iki kere dörtten sekiz gelir. üç üzeri dokuzdan da üç üzeri ikiden de dokuz gelir. sekiz ve dokuzu da sağladım. O yüzden cevabımız buradan D gelmiş oluyor buradaki kısımda. Evet, faktöriyelin sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.